Şu anda hakim ve savcı sayımız yirmi beş bin altı yüz doksan beşe yükseldi. dokuz bindi iki bin iki yılında, bugün itibariyle yirmi beş bin altı yüz doksan beş. Son bir buçuk iki yılda da üç bin üç yüz altmış dokuz hakim ve savcımız göreve başladı ve şu anda adaylık ve hakim savcı yardımcılığı sürecinde olan kardeşlerimiz var, gençlerimiz var ve alım sürecinde olan, sınav sürecinde olanlar da var. Onlarla beraber önümüzdeki yıllarda artık hakim savcı eksiği olmayacak şekilde Avrupa Konseyi'nin de ortalamasını yakalayacak bir duruma gelerek kürsüdeki insan kaynağımızı güçlendirmiş olacağız. Adalet personeli sayımızı da artırdık, artırmaya devam ediyoruz. Şu anda neredeyse iki yüz bine yakın bir teşkilata sahibiz. Hakimler ve Savcılar Kurulumuzun teftiş mekanizması, özellikle denetimler, yargının hızlandırılmasına yönelik çalışmaları bir taraftan sürdürürken diğer yandan da insan kaynağının daha da güçlü olabilmesi için hukuk eğitimine önem veriyoruz. Hukuk fakültelerine girişte başarı çıtasını artık yükselttik. Bundan sonra hukuk fakültesini tercih edecek olan gençlerimiz ilk yüz bine girmek zorunda. yüz doksan bindi, yüz yirmi beş bine yükseltmiştik. Şimdi yüz bine yükselttik. İlk yüz bine giremedikten sonra hukuk fakültesini kazanamıyorlar. Hukuk fakültesi bittikten sonra da hemen avukatlık stajına başlayamıyorlar. Hakim, hukuk mesleklerine giriş sınavı var. Onu kazanmak durumunda. Onun da uygulamasını bu sene, geçen sene başlattık. Eylül'de ilk sınavı yaptık. Hakim savcı yardımcılığı sistemini başlattık. Hakim savcı yardımcılarımız üç yıl boyunca hakim savcı olmadan önce güçlü bir hazırlık yapacaklar. Tecrübeli hakim ve savcılarımızın yanında çalışacaklar. Bir yılı Adalet Akademisi'nde, iki yılı da tecrübeli hakim ve savcılarımızın yanında çalışacaklar, tecrübe edinecekler, usta çırak ilişkisi içerisinde yetişecekler ve kürsüye daha donanımlı hale çıkacaklar. bin yetmiş beş hakim savcı yardımcımız göreve başladılar. Şimdi ikinci devreyi, sınavları tamamlanıyor ve onlar da eğitimlerine başlayacaklar ve üç yılın sonunda kürsüye çıktıklarında çok daha uygulamayı özümsemiş ve hukuk nosyonunu kazanmış, adaletin tecellisine daha yüksek katkı sağlayacak kardeşlerimiz kürsüde görev yapacaklar. Tabii yargıdaki gecikmeyi önleyebilmek için tedbirler almaya devam ediyoruz. Mahkeme sayılarını artırıyoruz. İş yoğunluğu fazla olan iş davaları, kira davaları, yine Aile hukukundan doğan davalar, özellikle uzun duruşma günlerinin verildiğini gördüğümüz yerlerde yeni mahkemeler kuruyoruz ve hakim başına düşecek dosya sayısı ortalaması bellidir. O ortalamayı aştığında gerekli tedbirleri gecikmeksizin alıyoruz. Şu anda sekiz bin altı yüz otuz iki mahkememiz var. üç bin yedi yüz yirmi yediden buraya geldik. Son bir buçuk yılda da iki bin altı yüz yirmi üç yeni mahkeme kurulmasını sağladık. İstinaf mahkemelerimiz iki bin on altı yılından bu yana devreye girmişti. İstinaftaki süreci hızlandırmak için de gerekli tedbirleri alıyoruz. Orada da daire sayılarını artırarak, bazı dairelerde iş yoğunluğu fazla, gecikmeler var. Bunu önlemek için de yeni daireler kuruyoruz ve bu senede iki bölge istinaf mahkemesi geçen yıl itibariyle faaliyete başladı ve en son Malatya'nın şimdi hazırlıkları var. O zaman toplamda on yediye yükselmiş olacak. Maalesef son zamanlarda yargının yürüttüğü soruşturma ve kovuşturmalar üzerinden adalet sistemimize yönelik, yargı teşkilatımıza yönelik sözlü saldırıların arttığına şahit olmaktayız. Dün de, geçmişte de vesayetçi anlayışın yanında duran, sicili bu anlamda kötü olan bu İş Adamları Derneği'nin yöneticisinin çıktığı ifadeleri kabul etmek mümkün değildir. Milletimiz de bundan rahatsız olur. Yargı bağımsızlığını hedef alan bu sözleri reddediyoruz. Yürüyen soruşturmalarla ilgili hem suç vardır hem yoktur. Ya vardır ya yoktur. Söyledikten sonra sonrasında da eleştiriye devam etmenin gerçekten bir mantığı yoktur. Bu sözler yargıyı hedef alan, hukuk devletini hedef alan, yargıyı yönlendirmeye ve siyaseti yönlendirmeye çalışan söylemler olduğunu ve artık bunların eski Türkiye'de kaldığını biz hep söylüyoruz. Bunlar hala eski Türkiye'de kalmışlar maalesef. Sivil toplum kuruluşları görüşlerini sonuna kadar açıklayabilir. Özgür bir ortam var. Ama bu açıklamayı yaparken anayasamız ve kanunlarımız çerçevesinde de yürüyen soruşturmalarla ilgili yargıyı etkilemeye yönelik beyanlardan kaçınmak gerekir. Bu sözler eleştirinin ötesine geçen yargıyı ve siyaseti yönlendirme çabası olduğunu görüyoruz. Yürüyen soruşturmaları etkileme çabası olduğunu görüyoruz. Bu hukukun üstünlüğüne zarar veren bir tutumdur. Yargı süreçleri üzerinde hiçbir baskıyı kabul etmediğimiz gibi yargıyı etkilemeye yönelik her türlü girişime karşı olduğumuzu herkesin çok iyi bilmesi gerekir.
Türkiye'de demokrasi vardır, fikir özgürlüğü vardır, serbest girişim vardır ve işte on beş milyardan iki yüz yetmiş iki milyar liraya yükselen yabancı sermaye yatırımı vardır ve otuz beş milyar dolardan iki yüz altmış iki milyar dolara yükselen ihracat vardır. Hukuk güvenliği olmasa bu yükselme olur mu? Türkiye'yi o endekslerde, her endekste aşağıda göstermeye çalışan yabancılar var. Ama bu yabancılardan bu listeleri alıp onların sözcülüğünü ülkemizde yapan siyasetçiler var. Türkiye'yi basın özgürlüğünde İsrail'in gerisinde gösteren bir listeye itibar edilebilir mi? İsrail şu son bir yıl içerisinde iki yüzden fazla gazeteciyi öldüren terör örgütü gibi davranan bir devlet. Siz nasıl Türkiye'yi basın özgürlüğünde iki yüz gazeteciyi son bir yılda şehit eden bir devlet demeye bile dilimiz varmıyor? Onu Türkiye'nin önünde gösterebilirsiniz. İşte masa başında hazırlanan ve hiçbir kritere dayanmayan bu endekslerle ülkemizi karalamak isteyenlere kesinlikle müsaade etmeyiz ve milletimiz de bunun farkında. Milletten aldığımız yetkiyi de sonuna kadar kullanacağız inşallah. Bartın'da da bütün bakanlarımızla konuşuyoruz, yatırımlarımıza devam ediyoruz. Bartın'ımız son zamanlarda barajlarıyla, okullarıyla, üniversiteleriyle, altyapı, üst yapı yatırımlarıyla çok hizmet aldı ve almaya da devam ediyor. Ve inşallah bundan sonra da daha fazlasını almaya devam edecek. Tabii biz ülkemizde yargı hizmetlerinin daha etkin hale gelinmesi, adalete erişimin kolaylaştırılması, öngörülebilir, gecikmeyen bir adalet sisteminin tesis için durmadan çalışmaya devam ediyoruz. yirmi üç Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımız dördüncü Yargı Reformu Strateji Belgemizi kamuoyuyla paylaştı ve o belgede dört önemli, beş önemli amacımız var. Yine kurumsal kapasiteyi güçlendirmeye devam edeceğiz. Yeni tedbirlerimiz var. İnsan kaynağı kapasitemizi güçlendirmeye devam edeceğiz. Adalete erişimi kolaylaştırmaya devam edeceğiz. Hukuk ve idari yargılama süreçlerinin gecikmeksizin sonuçlandırılmasına yönelik önemli önerilerimiz var. Savunmayı güçlendirmeye yönelik önemli önerilerimiz var. Ve ceza adaleti sisteminin etkinliğini artırmaya yönelik çok sayıda yasal ve idari uygulamaları içeren hedeflerimiz var. İnşallah ceza adalet sistemiyle ilgili olarak ilk Çalışmamızı milletvekillerimizin takdirlerine arz edeceğiz. Soruşturmayı daha etkin hale getiren, kovuşturma aşamasını, dava aşamasını daha da güçlendiren ve infaz aşamasını güçlendiren üç aşamayı da daha da güçlendirerek vatandaşlarımızın özellikle toplumsal huzuru bozmaya yönelik eylemlerin önlenmesi ve suç işlendiğinde cezasızlık algısı oluşmasın diye önemli yasa taslaklarımız, önerilerimiz var. Bunları da milletvekillerimizin takdirlerine arz ediyoruz. İnşallah kısa süre içerisinde bunları hayata geçirmenin gayreti içerisinde olacağız. Ülkemiz yirmi iki yıldan bu yana özellikle yargı alanında planlı bir reform süreci içerisinde. Bu planlı reform sürecini ihtiyaçlar geliştikçe, ihtiyaçlar çoğaldıkça çağımızın gereklerine uygun bir şekilde gereken her türlü tedbiri almaya devam edeceğiz diyorum. Hava biraz serin, sizleri sözlerimi uzatarak biraz fazla üşütmeyelim. Bir an önce temelimizi atalım. Tabii bugün, bugün bir de ulusumuzun yeni bir müjdesi var. Ulus ilçemiz doğalgaza kavuşuyor. Ne dedik biz? Seçimde burada meydanda miting yaptık değil mi? Miting yaptık. O mitingde milletvekili adayımıza destek için geldik. Kendimiz aday değildik. on altı yıl sizler sayesinde biz Bartın'ı temsil ettik. Çok güçlü destek verdiniz. Ulus'tan yüzde yetmişin üzerinde destek aldık. Biz size müteşekkiriz. Ulus'a ne yapsak azdır. Ve meydanda da doğalgaz pankartlara asılınca inşallah dedik. Talebinizi yerine getirmeye çalışacağız dedik. Ve aradan çok bir zaman geçmeden hemen kazmayı vurduk. Bugün de inşallah doğalgazın ateşini yakacağız. Buradan da oraya geçeceğiz. Ve Amasra'mızda da aslında Ulus'tan önce başlatmıştık Amasra doğalgazını. Orada belediye yol çalışması ile ilgili bir aksama oldu. İnşallah kısa süre içerisinde Amasra'mızda da doğalgazın ateşini yakarak tüm hemşehrilerimizi bu temiz yakıttan, daha hesaplı yakıttan inşallah faydalanmalarını sağlamış olacağız.